Selam dostlar. Bu videoda size serbest stil yüzmede yan nefes nasıl alınır onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle nefesimizi suya burnumuzdan veriyoruz. Ta ki yeni nefes almaya çıkana kadar görmüş olduğunuz gibi sular kabarıyor. Nefesi aldım ağzımdan ve tekrar suya giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz o nefese çıkış anı aslında profesyonel yüzücülere göre hatalı. Hatalı olmasının sebebi iki tane gözlük camı da dışarıda olmayacak. Profesyonel yüzücüler yan nefes alırken iki gözlük camının bir tanesi suyun içerisinde oluyor. Fakat bizim gibi yüzücüler maalesef bunu başaramıyorlar. Hatta biz kafamızı çok fazla yukarıya doğru kaldırıyoruz. Kaldırdığımız için de kalçamız ve ayaklarımız suya çok fazla batıyor. Nefese çıktığımız anda başımızı kolumuza yaslamalıyız. Kulağımızı kolumuza yaslamalıyız. Bakın mesela bu biraz daha böyle 10 üzerinden 5 alabilen bir nefes türü. Hafif böyle gözlük camı suyun içerisinde görünüyor. Şimdi tekrar izleyelim. Nefesimi suya burundan veriyorum. Nefese çıkarken bu görmüş olduğunuz sağ kolumu ileri doğru uzattığım zaman kafamı daha rahat bir şekilde koluma yaslayabilirim. Bakın izleyelim. Gözlüğün yarısı dışarıda ve nefesi aldım, tekrar suya giriş yaptım. Bu bir teknik eğitimdir arkadaşlar.